Sözlerime başlamadan önce kısıtlı imkanlara rağmen canla başla memleketimize sağlık hizmeti veren sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Gün geçtikçe artan nüfusumuzdan dolayı yeteri kadar sağlık hizmeti alamıyoruz. Bu nedenle Silopi Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nin ivedi bir şekilde faaliyete geçilmesi, bunun yanında mevcut hastanenin yerine en az 250 yataklı bir hastaneye acil ihtiyacımızın olduğu aşikardır. Ayrıca ilçemizde faaliyet gösteren aile sağlığı merkezlerinin her mahalleye sağlık hizmeti vererek çoğaltılması gerekiyor. Hali hazırda basit hastalıklarda bile çevre il ve ilçelere sevk edilen hemşehrilerimizin yaşadıkları mağduriyetin yanında hastalarını götürürken getirirken o yollarda yaşanan elim trafik kazalarında onlarca değerimizi kaybettik. Bunun önüne geçmek adına ekipman desteğiyle ilgili branş doktorlarını ve uygun çalışma ortamının oluşturulması için ilgili kurumların acil bir şekilde talebimize cevap vermelerini bekliyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.